Kıyamet alametlerinin %95'i çıkmış değerli kardeşlerim. %5'i kalmış. %5'i nedir? 5 tane büyük alameti kalmış. Güneşin doğudan batıp batıdan doğması, Fırat Nehri'nin kuruması, büyük alametleri. Fırat Nehri'nin kuruması, Deccal'ın çıkması, Yecüc Mecüc'ün yeryüzünü fesada vermesi, Mesih Aleyhisselam'ın çıkması, sadece bunlar kalmış. Başka bir şey kalmamış. Yani başka bir şey bekliyorsanız beklemeyin. Ve 40 yıl İslam hükmedecek, 40 yılda 40 günün tadını vermeyecek. Kıyamet alametinden başka bir şey beklemeyin. 5 tane büyük alameti kalmış. Rabbim bize kıyamet alametinin büyüğünü göstermesin. Niye göstermesin? Diyor ki hamile kadın çocuğunu düşürecek. Konuşabilenler konuşamayacaklar. Ve Kur'an aramızdan kaldırılacak. Sahibini yitirecek çünkü. Rabbim bizleri Allah'ın ve onun Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan ayırmasın. Rabbim bizleri fitne ve fesada düşürmekten muhafaza eylesin. Bizleri insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza buyursun.